Değerli arkadaşlar, Rusya kendi beka mücadelesini önemseyen bir devlet. Yani gerektiğinde 1 milyon insanının ölümüne izin verebiliyor veyahut karar verebiliyor. Militer bir devlet ve özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra belli ki bu ülkeyi yöneten kadrolar, Vladimir Putin liderliğindeki kadrolar şöyle bir görüşe kesin bir karar vermişler. O da Batı nasıl Sovyetler Birliği'ni dağıtacak bir potansiyel oluşturduysa Rusya Federasyonu'nda dağıtmayı planlayan bir kimlik taşıyor. O yüzden ben bana dönük bütün tehlikelere ve o tehlikelere ortak olanlara karşı sonuna kadar savaşa devam edeceğim. Böyle bir durumu var. Azerbaycan devletinin Ukrayna devleti ile sağlamış olduğu son doğal gaz garantörlük anlaşması, yani Türkiye üzerinden giden doğal gazın Yunan, Bulgar, Romanya, Trans-Balkan boru hattı üzerinden Odessa'ya kadar ulaşması projesinin Rusya açık ve net kendisine göre düşmanlık olarak gördü. Bunu söyledim sizlere. Dedim bu çok riskli bir anlaşma, çok riskli bir adım. Efendim riskli ama Azerbaycan egemen bir devlet. Onu da söyleyeyim yani ben niye yaptılar diye söylemiyorum bunu. Sadece riskli dedim. Ama egemen bir devlet olarak Azerbaycan doğal gazını veya petrolünü kime satacağını Rusya'ya mı soracak? Rusya yaptığı işleri Azerbaycan'a soruyor mu? O zaman herkes kendi kaderini tayin hakkına sahip. Ama öyle olmuyor işte. Yani Rusya önce biliyorsunuz büyük bir saldırı gerçekleştiriyor kendisine dönük bu tür tutumlarda. Şimdi efendim, bütün olay 28 Temmuz 2025 günü Trans-Balkan Koridoru üzerinden ilk Azerbaycan gazının Ukrayna'ya ulaşmasıyla başladı. Ermenistan ve böyle bir durumla ortaya çıktı. Sonra birdenbire Rusya'nın 7-8 Ağustos 2025 hattında önce Odessa'daki Trans-Balkan boru hattının ulaşmış olduğu transformatör noktasını Olevka vurması Azerbaycan'a karşı net bir mesaj olarak değerlendirildi. Bunu hiç kimse Orlivka'ya yönelik bu saldırı Rus medyasındaki Kremlin propagandistleri tarafından hiç parmak arkasına saklanmadan net olarak, bak bu Orlivka'yı biz niye vurduk biliyor musun Aliyev? Senin için vurduk. Sen bize danışmadan, bize haber vermeden arkamızdan dolaşarak Zelenski'ye doğal gaz yolluyorsun. O doğal gazı biz vurduk dediler. Esasında vurulan Orlivka gaz dağıtım istasyonu aynı zamanda ve esas olarak Trans-Balkan boru hattından gelen Amerikan sıvılaştırılmış doğal gaz akışının da istasyonu. Esas olarak o görevde bugüne kadar. Şimdi ilk defa boru hattından gelecek olan bir doğal gazla karşılaşacaktı. Hemen vurdu Rusya. Hemen. Ve Rusya yanlısı medyada Azerbaycan varlıklarının meşru hedef olarak belirlendiği defalarca dile getirildi ve SOCAR tesislerine yönelik yeni saldırılar düzenlenmesi riskinin yüksek olduğu da vurgulandı. Bunu Ruslar açıkladılar, söylediler. Yani bu SOCAR, Azerbaycan devlet şirketi, enerji şirketi bizim canımızı yakıyor, biz de onun canını yakarız dediler. Peki nereye geldi? Efendim, Odessa bölgesinde bulunan Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi SOCAR'a ait petrol depoları bombalandı. Bu video yayınlanmasından 16-17 saat önce. Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi Başdanışmanı Metin Mammadli konuya ilişkin Şahed dronları tarafından yapılan saldırının yanlışlıkla kabul edilemeyeceğini, bir yanlışlık eseri olmayacağını net olarak kaydetti. Bu özellikle Azerbaycan'a yönelik bir adım. Bu Rusya'nın ülkemize karşı son aylarda yoğunlaşan baskı politikasının bir parçasıdır. Uzman, Rusya'nın bu şekilde enerji sektörü de dahil olmak üzere Azerbaycan'ın bağımsız dış politikasına ilişkin tepkilerini ortaya koyduğunu ve gece boyunca hem Odessa yakınlarındaki o depoları hem de boru hatlarını vurduğunu ifade ediyor. Şimdi 5 tane Şahit Drone'uyla vurulmuş SOCAR. 5. Bu bir tane olsa hani her yeri vuruyorlardı, bir tanesi de SOCAR'a denk geldi denilebilir mi? Denilebilir. Ama 5 tane birden Langadanak oraya geliyorsa ve bu bilinçli olarak yönlendiriliyorsa o zaman Rusya'nın Azerbaycan'a ait SOCAR şirketini vurmakta kararlılık gösterdiği anlaşılır. Rus yerel yetkilileri olaydan hemen Ukrayna'yı sorumlu tutmuşlar. Drone saldırısı sonucu iki petrol tankının ateşe verildiği belirtilmiş. Soçi, çok özür dilerim, önünü söyleyemedim. Ruslar bu saldırıları Soçi Havalimanı yakınındaki Rus enerji depolarına yapılan saldırı, drone saldırılarına misilleme olarak yaptıklarını duyuruyorlar. Gerçekten de Soçi hiç vurulan bir yer değildi bugüne kadar. Kaçtır vuruluyor ve oradaki enerji depoları da havaya uçuyor. Ama sonuç itibariyle Rusya her şeyi bilerek yapıyor o bölgede. Kimin nerede ne malı var, ne mülkü var, kendi avuç içlerinin çizgileri kadar bilerek savaşıyorlar. O yüzden Azerbaycan'a bir saldırı daha olarak görmemiz lazım. Bakü sessiz. Galiba Aliyev bütün kartını Trump ve NATO üzerine oynamaya başladı. Bunu da yakında daha net gösterecek gibi gözüküyor. O zaman neler olabilecek? Yani Ukrayna'ya benzer veya Gürcistan'a benzer bir senaryoyla mı karşılaşacağız? Bilemem. Şu an için yüksek konuşmak istemiyorum. Hoşça kalın.